Yardımeli Derneğimiz bu yıl iki bin on üç Kurban Organizasyonu çerçevesinde kırk bölgede, otuz ülkede ve ülkemizde de birçok bölgede kurban faaliyetleri çerçevesinde şu an Hatay'dayız. Evet, Hatay'da Üzümdalı köyündeyiz. Ee, özellikle Suriyeli ailelerimize yaklaşık üç yüz bin Suriyeli'nin kaldığı burada e, büyükbaş hayvanlar kesilecek ve özellikle Suriyeli ailelere dağıtılacak ve Yardımeli iki bin on üç kurban faaliyetlerinden biri de burası.
Sermin Subaşı, Hilal Özer, Gamze Karaca, Hatice Kerekli, Ertuğrul Özdemir, Ayşe Dokumacı, Nazmiye Acar. Kurbanlarınız kesilmek, kesilmektedir. Allah kabul etsin.
Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Veriyoruz, kabul ediyor musun?
Aldım, kabul ettim.
Allah kabul etsin.
Amin.
Nazmiye Acar, Namık Bulut, Vahap Dutoğlu, Halil İbrahim İstekli, Nuvit Aslan, Bekir Berat Özipek. Kurbanlarınız kesilmek üzeredir. Allah kabul etsin.
Vekalet aldım, kabul ettim. Aldım.
Cahide Güzeldere, Serkan Tüzün, Hüseyin Araç, Mehmet Çakır, Nilüfer Biler, Ahmet Mithat, Ahmet Mithat, Ahmet Mithat. Şura kadar mı abi? Ee, Nilüfer Biler, Biler. Allah kabul etsin hayırlarını.
Nurten Alioğlu, Fatma Erdoğan, Yusuf Tekin, Mehmet Akıncı, Yunus Keskin, Selim Köksal, Selim Köksal, Selim Köksal adına Allah kabul etsin. Evet, vekaleti veriyoruz.
Aldım, kabul ettim.
Allah
Aldım, kabul ettim.
Allah kabul eylesin.
Aldım, kabul ettim.
Allahu Ekber Allah. İs, ismini okuduğum şahısların kurbanı kesilmektedir şu anda. Doğan Savaş, Murat Buğra, Emine Yılmaz, Merve Özdemirkan, Adnan Tapınç, Adnan Tapınç, Ertuğrul Kurtoğlu. Allah kabul etsin. Allah
İllallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve
vekaletini veriyoruz.
Aldım, kabul ettim.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Nesim Güzeldere, Yahuta Ömer, Mehmet Vatansever, Necati'nin Açmak, Lütfiye Bekçi, Mustafa İlhan, Teslime Cesur. Allah kabul etsin.
Allahu Ekber.
Kurbanın kesilmesi için vekaleti verdim sana.
Allahu Ekber ve lillahil hamd. Aldım, kabul ettim vekaletinizi.
Allah Kalay, İsmail Şimşek, Sezgin Çakırlı, Naci Yunusoğlu, Cemal Uçma, Mehmet Kıyak, Ali Kılıç. Allah kabul etsin. Şuna vatandaşa. Kurbanın kesilmesi için vekaletimizi verdik.
Aldım, kabul ettim. Aldım, kabul ettim. Aldım, kabul ettim.
Vekalet yoluyla kesilen kurbanlarımız Hatay'da şu an kesilen kurbanlar burada e, parçalanıyor. Derileri ayrılıyor. Daha sonra kesim yeri, parçalama yeri burada ayrılıyor etler ve e, paketleme bölümünde e, etlerimiz birazdan e, dağıtılacak. E, Hatay'daki e, yaklaşık otuz bölgeye e, etlerimiz birazdan e, dağılacak. Şu an paketleme işlemleri burada yapılıyor. Etler burada e, küçük parçalara bölünüyor. En az üç kilo e, üç kilogramlık bir e, kiloyla e, etler e, paketlenecek ve daha sonra e, bütün e, Hatay'daki özellikle Suriyelilerin kaldığı bölgelerde e, dağıtım işlemleri gerçekleşecek. Kolay gelsin.
Teşekkürler Ayhan Bey.
Evet, burada ne yapıyor şu anda tam olarak?
Şu an kesimi yapılan etlerin, dağıtımı yapılacak olan etlerin e, bölge sorumlularına teslimatını yapıyoruz. Ömer Tecimen Bey, Belen, Belen sorumlumuz. Kendisine e, iki tutanağı düzenleyip eti verdiğimizin belgesini sunuyoruz kendisine. Makbuzlar karşılığında bir, bir kopyası bizde, bir kopyası kendisinde. Dağıtım yapılmak üzere belgelerle teslim ediyoruz.
Kolay gelsin. E, Belen sorumlususunuz. E, Hatay'ın bir ilçesi. E, orada ne kadar Suriyeli var? Ne yapacaksınız burada aldığınız etleri?
Kesemeyen yardıma muhtaç Suriyelilere, yani e, ete muhtaç insanlara en azından kurbanın içeriğini bildirmeye, Suriyelilere e, kurbanın et yokluğunu, en azından simgesi olan etin faydalanılması için yardımda bulunacağız inşallah.
Evet, kolay gelsin.
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam, Allah razı olsun.
Nereden geldiniz?
Kayseri'den geldim.
Maşallah Kayseri'den.
Kayseri Hilalder'den geldim.
Evet, bayramınızı burada.
Burada yardım eli e, Hatay şeysinin temsilcisinin kesmiş olduğu kurbana yardımcı oluyorum.
Maşallah, valla bu yaşta çok iyi çalışıyorsunuz, terlemişsiniz.
Evet, terleyeceğiz tabii.
Ee, bayramınızı da burada geçiriyorsunuz.
Evet, bayramımızı burada geçiriyoruz.
Yani e, özellikle Suriye'den gelen e, insanlara yardımcı oluyorsunuz.
Ka- evet, o kardeşlerimize yardımcı olmak için geçiriyoruz. Tüm ümmeti Muhammed'in bayramını tebrik ediyorum. Allah hayırlı mübarek etsin.
Amin inşallah. Allah kabul etsin. Evet, Hatay'daki bütün bölgelere yardımlar, etler gönderilmeye devam ediyor sevgili izleyenler. Hoş geldiniz.
Sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun.
Sizden de inşallah. Nereden geldiniz buraya?
Kumlu Aktaş köyünden geldim.
E, tam olarak ne yapacaksınız? Buradaki etleri Kumlu'ya götüreceksiniz.
Buradaki e, köyümüzde bulunan e, Suriyeli arkadaşlara, daha önce de şu an listesi de elimde olan daha önceki yardımları dağıttım. Bu defa da Kurban Bayramı dolayısıyla bu insanları sevindirmek için bir parça yardımcı olabildiysek ne mutlu bize.
E, ne görev yapıyordunuz Kumlu'da?
Ben çiftçiyim, köy muhtarıyım.
Köy muhtarı, Aktaş köy muhtarı. Allah kabul etsin. E, ne kadar aile var e, Kumlu'da?
Ya ilçe olarak çok vardır fakat bizim köyümüzde el, yaklaşık elli aile vardır. Yardımeli Derneği vasıtasıyla bu insanlara yardımcı olabiliyorsak ne mutlu bize ve sizlere.
Çok sağ olun. Allah kabul etsin inşallah.
Hayırlı bayramlar efendim. Sağ olun.
Evet, teşekkür ediyoruz. Evet, Kumlu'dan e, bir köyümüzden muhtarımız geldiler ve burada sizlerin yapmış olduğunuz yardımları, göndermiş olduğunuz e, vekaletle burada kesilen danalarda en az üçer kiloluk e, paketler halinde e, Kumlu'ya da muhtarımız götürüyor e, etleri, yardımlarınızı Allah kabul etsin. Evet sevgili hayırseverler, kurbanlarınız, büyükbaş hayvanlar şu anda kesilmeye devam ediyor. Vekalet yoluyla kurbanlarımız şu anda kesiliyor. İsimler okunmaya devam ediyor.
Feyza Erdoğan, Mustafa Hanlı, Furkan Can, Ali Nihat Kocaman, Esra Altuntaş, Emine Hanım, Özgür Servi. Okuduğum kişilerin kurbanı kesmek üzere vekaletlerini alıyor musun?
Aldım kabul ettim. Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. La ilahe illallah, Allahu Ekber.
Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Serkan Kaptan, Nurcan Çetin, İbrahim Erdoğan, Sem Semra Arslan, Dara Aslan, Sunay Öztürk, Emin Begül Aktulgan. Bu isimlerin vekaletini kabul ediyoruz kurban kesmek.
Aldım kabul ettim. Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin kardeşim.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Vahip Yıldırım, Rukiye Takmaz, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem adına vacip e, olan e, kurbanımı e, eda ediyorum. Refik Uğurcan, Osman Gençalp, Ali Saçar, Turan Kılıç. E, bu ismini okuduklarım, e, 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 ismini okuduklarımın vekaletini kabul ediyor musunuz?
Aldım kabul ettim. Allah kabul etsin.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
İlknur Kula, Raif Nebi, Mustafa Karaağaç, Hüseyin Dinçel, Hacı Ramazan Özdemir, Nuray Erten, Semih Ateş. Kurbanlarınız şu anda kesiliyor. Allah kabul etsin. Vekaletinizi veriyoruz şimdi. Evet, e, bu ismini okuduğum e, kardeşlerimizin vekaletini veriyorum. Alıyor musunuz?
Bu ismini okuduğum kardeşlerimizin vekaletini aldım kabul ettim. Allah kabul etsin.
Allah razı olsun. Kolay gelsin. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Hoş geldiniz, kolay gelsin.
Hoş bulduk, Allah razı olsun.
Sizden de nereden geldiniz, nereye götürüyorsunuz kurban?
Ee, Tanışma köyünden Suriyeli arkadaşlara götürüyorum.
Tanışmak. Evet, ne kadar Suriyeli var orada?
Abi doksan aileye yakın, yetmiş aile bende, Bozüyük'te yirmi aile, onlara götüreceğim.
Evet, ne görev yapıyorsunuz orada?
Abi ben köydeyim, ee, cami işlerinde, Kur'an kursları işlerinde ilgiliyim yani.
Evet, bir nevi köy temsilcisiniz.
Evet, köydeyim.
Evet, yardım elinde temsilciliğini yapıyorsunuz.
Allah razı olsun. Evet, aynı zamanda temsilciyim.
Allah kabul etsin.
Amin. Sizden de Allah kabul etsin.
Kolay gelsin.
Cuma Güzeldere, Abdullah Harun Acar, Murat Göksu, Nilüfer Biler, Ahmet Mihmat, Ahmet Mihmat, Ahmet Mihmat. Kurban kesilmek üzere okuduğum isimlerin vekaletini vereceğim şu an. Vekaleti veriyorum abi. Al.
Aldım, kabul ettim. Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.